Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Luigi bir bardak süt içmez oynayacağız. Adının sebebi Mario'nun kaçırılması ve süt fabrikasındaki adamlar kaçırıyor. O yüzden Luigi bir bardak süt içmez. Hadi oyuna başlayalım. Süt fabrikası gördüğünüz gibi bayağı ürkünç. Gerçekten Mario'ları ka- Mario'yu kaçırması bayağı normal bence. Birinci bölüme geldik. Buradan mod seçiyorsunuz. Zor, normal, çok kolay. Ben çok kolay tercih ederim. Çünkü hem oynayabilirsiniz hem daha eğlenceli olur. Oo, duvarı kırdı. Luigi Mario kurtarmaya geliyor. Bu oyunda arkadaşlar süt falan alabiliyorsunuz. Çok güzel. Oyun süt fabrikasında geçiyor. Çok güzel bölüm sonu canavarları falan da var. Gerçekten ama zıplayınca direkt ölmüyorlar. Gördüğünüz gibi ters dönüyor. Böyle değişik canavarlar da var. Hiç Mario'da olmadı bu canavarlar. Bu düşmanlar. Zıplarsak. Gördüğünüz gibi oradaki sütler şey yerine geçiyor. Para yerine ama o kadar da değil. Değişik şeyler işe yarıyorlar. Gördüğünüz gibi bu tost makinesi kaydediyor oyunu. Bu da çok güzel. Bunu geçebiliriz. Bu şeylere geldiğimizde arkadaşlar size güçlendirme ya da yeni bir şey veriyor. Gördüğünüz gibi süpürgemiz oldu şimdi. Süpürge ne işe yarıyor diye sorarsanız da süpürge bunları alıp atmanıza, çekmenize falan işe yarıyor, göstereyim. Böyle bunları çok vurduğunuzda öldürüyor. Ve çekebiliyor süpürge onları da. Aynı Luigi Mansion'daki gibi. Şimdi bir tek bunları çekemiyorsunuz ama bunlar birazcık güçlü galiba oyuna göre. Şu bloklarda size bir şeyler öneriyor. Bir şeyler diyor. Şuradan alırsak şu sütleri. Ama süt kullanmadan o kadar da geçemezsiniz oyunu arkadaşlar. Çünkü yani oyun sütle ilgili. Bir de o, o makineyi size boşa vermiyor sonuçta. Kapıdan girelim. Üst tuşuyla giriyoruz her Mario'da olduğu gibi. Tost makinesiyle yine kaydediyoruz. Gidiyoruz platformlardan. Gördüğünüz gibi bir süt bloğu. Bunu çekerseniz daha çok sütünüz olabiliyor. Şimdi şuradan gidebilirsek. Aa, gördüğünüz gibi hiç Mario'da olmayan bir canavar daha. Bu arada arkadaşlar bu oyunda ilk izlenim. Daha yeni çıktı bu oyun. Bu sabah çıktı. Tost makinesi yeniden kaydedelim.
Yeniden çıkması da gayet güzel. Çok yeni çıktı. Daha ilk izlenim arkadaşlar. Daha kimse videosunu çekmedi bildiğime göre. Daha yeni biz çekiyoruz ve gayet de güzel bir oyun. Şöyle zıplayabilirsek. Arka planlar falan da çok güzel gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamamen böyle kötücül bir süt fabrikasında geçiyor. Çok güzel bir oyun. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle sütleri atıyoruz. Şimdi bunu nasıl geçeceğiz? İşte süpürgeyle çekme olayı da bu işlere yarıyor. Yolunuzu açmaya falan. Canavarları da çekebiliyorsunuz. Bazı canavarları, bazıları çekilmiyor. Şöyle çekersek. Birazcık akıl gerektiriyor böyle şey, oyunlar. Daha bir sürü oyun var böyle. Daha fazla süt kazanmış olduk. Şimdi şuradan zıplarsak. Şöyle şuradan. Şu camları bir alabilirsek. Bu camlar hiç bitmiyor arkadaşlar. Ama öyle bir şey de değil yani. Sadece bazı yerlerde oluyor. Şimdi galiba birinci bölümün sonuna mı geldik yoksa? Bölüm son canavar arkadaşlar. Oyunların en sevdiğim tarafları. Ay, süt fabrikasında bu kadar teknolojik bir şey olacağını düşünmezdim. Onunla süt atmanız lazım. Sütten füze. Sütten füze hem değmemeniz hem de onları alıp ona karşı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu şimdi alamayacağım. O lazer bile atıyor. Buna da şok yani. Bu kadar da olmaz. Ve bu canavar korktukça duvarları daraltıyor arkadaşlar. Zamanında ölme, öldürmezseniz o sizi öldürür duvarları kısa kısa ya da süt füzelerini ata ata dediğim gibi. Sütü çekelim. Ona karşı kullanalım. Hadi bakalım. Bayağı can kaybettik. Bayağı da sütümüz azaldı. Birazcık süt alalım şuradan. Ona karşı kullanalım. Bir canı kaldı. Gördüğünüz gibi patladı arkadaşlar. Ve daha bir sürü bölüm var arkadaşlar böyle. Çok eğlenceli bir oyun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.